Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber D L S yirmi beş oynuyoruz ama yama tabii ki de. Gerçek bir oyun değil bu. Linkini ve on like'da aşağı bırakacağım açıklamaya ama on like'da. on like gelirse linkini aşağı sizlerle birlikte bırakacağım. Ee, bakın kadrom böyle. Arda Güler de var burada. Bakın Haaland. Hepsi her şey yüz. Kaleci bile yüz. Şuna baksanıza. Ramos, Alexander Arnold, Van Dijk, Theo Hernandez, Pogba. Yani kısacası her şey var. Transferler. Arkadaşlar güncel transferler de var yani burada. Bakın ikon kartlar da var. Pele, Diego Maradona, Ronaldo Nazario, Cruyff, işte Best, Ronaldinho. Şu bakın burada bir sürü şey var. Lev Yashin, Beckenbauer, Eto'o, Drogba, Vieira, David Beckham, Pirlo, Zidane. Tabii ben bunları bilerek almıyorum çünkü aktif futbolcularla yapmak istiyorum. Yani güncel transferler de mesela Kenan Yıldız. Tabii biraz Türk futbolcular birazcık güçsüz. Ama yani burada güncel futbolcular var. Şimdi maç yapacağız. Şunları yükselteyim. Şimdi bununla çık, şununla çıkalım. Tamam. Bu formayı daha çok seviyorum.
So, welcome to this cup game. Should be a close one, but neither team will want to go out at this stage.
Evet, stadyum tıklım tıklım. Yağmurlu bir havada maça başladık.
Off we go then. Let's hope for some goals then today. Using the wind here.
Vinicius Junior, Pogba, Mbappe.
It's with the striker.
Mbappe geçti.
Oh, it's a clear chance.
Mbappe gol!
Top class finish there. And he's found the back of the net.
Dakika bir gol bir.
What a great goal.
Mbappe çok iyi vurdu. Köşeyi mükemmel gördü.
Let's see that one again.
Burada Vinicius Junior Pogba'ya, Pogba Mbappe'ye, Mbappe burada güzel geçti ve uzak köşeye, ay yakın köşeye çok iyi vurdu. Burada çok iyi gerçekten.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
Bir dakika, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bir sorun yaşadım. Onu düzelttim, geldim. Bellingham. Mbappe. Mbappe.
He's got the ball at his feet. Here's Junior.
Pas istedi Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Just the goalkeeper to beat now.
Mbappe tekrar.
Oh, how unlucky.
Mbappe direkt.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Mbappe direkt. Bellingham tamamlayamadı tekrardan.
What a well-timed tackle.
Mbappe atamadı onu. Pogba şimdi uzaklardan dışarıya.
Pogba in space. Oh, that's well over.
İyi bir denemeydi.
Let's have a look at that one again.
Pogba topu iyi kaptı. Burada top sağa çekti. Ay sola çekti. Ama top dışarıda.
It's wet. The ball will be moving quickly across the surface, and that could make things interesting.
Of, Pogba kafayı vuramadı.
He's unstoppable with the ball.
Şimdi Sergio Ramos çok iyi aldı topu.
Oh, determined challenge there.
Ramos aldığı gibi kaptırdı. Şimdi Bellingham alamadı.
Passed well. Moving down the flanks here.
Salah çok iyi kaptı. Salah, Mbappe çok iyi göğüs kontrol. Geçemedi. Pogba. Şimdi Pogba. Pogba gider oradan. Pogba gidemedi, alanda verdi.
Striker's ball.
Haaland olmadı.
Can he get a shot in?
Pası geçmedi Haaland'ın. Güzel bir kontra ataktı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ama olmadı. Theo Hernandez şimdi. Theo Hernandez Haaland pas istedi.
Well taken by the goalkeeper.
Haaland dokunamadı orada, topa yetişemedi. Top kalecide kaldı.
Cleared forward by the goalkeeper.
Şimdi Ramos'u çok iyi geçti.
The doctor admires the unlikely. He must score.
Kaleciyle karşı karşıya.
Here's the shot. Easy decision here.
Dışarı.
It's a goal kick.
Direkten dışarıya.
Let's see that one again.
Burada çok iyi geçti Ramos'u. Fakat Buffon'la karşı karşıyayken topu direğe attı. Buffon uçurursun.
Keeper sends it long.
Buffon uçurdu. Pogba'ya. Pogba indiremedi. Top karşı tarafta kaldı. Yine geliyorlar derken Bellingham faul.
Free kick now.
Serbest vuruş kullanacak. Şimdi kimse dokunamadı ve top kaleci Buffon'da kaldı.
Good catch by the goalkeeper. Forward from the keeper.
Buffon uçurdu o topu.
He read that one absolutely perfectly.
Mbappe kapamadı. Pogba'ya geçti. Bellingham yerde avantajı oynattı hakem.
The referee keeps the game flowing.
Ramos kaydı.
Oh, that could be painful.
Serbest vuruş.
And the fourth official has indicated two minutes by the goalkeeper.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar maça devam ediyoruz.
And it's half time then.
İlk yarı bitti. İkinci yarı hemen size geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıda başladık.
There's forty-five minutes left, so who'll win this Global Challenge Cup game?
Bu adamın ismi neydi? Şimdi Haaland.
Oh, determined challenge there.
Haaland.
Great footwork there.
Gökkuşağı vurdu.
Oh, and he hits it. Just needed a bit Composure to get that shot on target.
Direğe yaladı resmen top.
Let's see how close that one was to going in.
Çok iyi gitti ama olmadı gol.
It really has been a clean game today. No cards just yet.
Şimdi Pickford uçurdu.
Defender then back on the ball. Young.
Haaland olmadı.
What a well-timed tackle.
Bellingham aldı.
He loves to go past players with the ball.
Bellingham.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bellingham geçemedi oradan. Şimdi Harrison. Bu nasıl isim? Harrison gidiyor. Bu adamın ismi nasıl?
And that will be a free kick.
Oo ya yürü git ya. Buna da faul verdi eşek.
And Young to take this free kick.
Hakemin banka hesabı kontrol edilsin.
Buffon with another brilliant save.
Çok iyi tuttu Buffon.
Got to admire skill like that.
Fernandes hareket denedi ama olmadı.
Well read. Tony.
Şimdi ne oluyor? Vinicius Junior, Mbappe, Mbappe, Haaland da geçmedi top.
It's with the striker. Not going easy on the opposition today. They're hovering for more.
Tarkowski. Mbappe tekrar aldı.
Oh, determined challenge there.
Mbappe verdi alanda. Haaland olmadı.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold geçmedi top. Gidiyorlar, geliyorlar.
He showed a bit too much to the opposition there.
Salah kaydı, devam. Salah da kaldı top.
Mbappe.
Mbappe, Mbappe, Mbappe kaleciyle karşı karşıya.
Oh, he must score. Mbappe. And the keeper really glad that wasn't on target.
Onu nasıl
Not sure he'd have got to that.
eşek ya.
Launched upfield by the keeper.
Kaleciyle karşı offside.
Pickford.
Hadi bugün atacağım.
Still time to grab an equaliser.
Attı. Van Dijk, Mbappe, Mbappe çok iyi geçti.
Playing infield.
Mbappe, Mbappe, Mbappe yine atamadı.
He's found an opening. He shoots. Free kick now.
İkidir atamıyor. Bellingham orta.
Lovely header.
Haaland olmadı.
And the keeper really glad that wasn't on target. Not sure he'd have got to that. Forward from the keeper.
Şimdi Pickford uçurdu. Pogba, Mbappe'ye doğru. Mbappe, Haaland içeride bomboş.
Oh, he's onside here. And he's one-on-one with the keeper.
Mbappe.
Oh, good catch by the keeper.
Evet, bu benim hatam. Eşek gibi. Ne yaptım ya?
Cleared forward by the goalkeeper.
Van Dijk, Vinicius Junior'a, Junior geçmedi ya.
Quality defending there. And it's full time here.
Ve maç bir sıfır bitti.
The game settled with a decisive goal. No doubt in my mind with that decision.
Mbappe maçın adamı oldu.
This player's been outstanding.
Evet, maç bitti. Evet. Açılsana. Evet, bugün açılacak ve açıldı. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video için beğenmeyi unutmayın. Oyunun linkini bırakırım ve on like'da. Bu arada e, yor, e, şey başlığa yazdığım kanallara gitmeyi unutmayın. Bay bay.